Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda benim daha önce defalarca anlattığım bir konudan e, kanala yeni abone olanlar için veya unutanlar için veya hiç seyretmeyenler için çok kısa değinmek istediğim bir konu var. Ondan bahsedeceğim. Şu dört buçukuncu nesil uçak saçmalığı. Ee, çok sinirleniyorum bunu anlatırken. Çok özür diliyorum sizlerden arkadaşlar. Şimdi bu videonun açıklama kısmına ben bir videonun linkini koyuyorum. Daha doğrusu iki videonun. Bu videolardan bir tanesi ben Hava kuvvetleri uçaklarının nesil kavramını anlattığım, çok detaylı anlattığım bir videom var. Yani bir uçak neye göre birinci nesil, neye göre ikinci, neye göre üçüncü nesil, neye göre dördüncü nesil, neye göre beşinci nesil olduğu anlattığım bir videom var. O videoyu lütfen izlemeyen ve kanala yeni abone olanlar izlesinler. Bir de sadece sadece beşinci nesil uçakları anlattığım, yani bir, bir uçak neye göre beşinci nesildir diye çok detaylı anlattığım Su elli yedi neden beşinci nesil değildir diye bir video var. Onu lütfen seyredin. Bu videoda ben ikisine linki koyuyorum açıklamalara. Bu videoda ben sadece dört buçukuncu nesil ne, neden yoktur ve neden olamaz bundan bahsetmek istiyorum. Bunlar artık iyice azıttılar. Geçen bir tane eli oklavalı çıkmış bir tane jandarma eskisi midir nedir anlamıyorum. Ya Allah'ım ya. Ya şimdi saygısızlık yapmak istemiyorum. F on altı Blok yetmiş için beşinci nesil diyor. Bu halka yalan söylüyorlar. İnsanlara yanlış bilgi veriyorlar. Ben var ya bak ben şu şeye çok karşıyım. Normalde bu sansür mansür olaylarına karşıyım. Özgürlüklerden yanayım ama yalan haber yapanların gerçekten en ağır şekilde ceza, devletimiz tarafından cezalandırılmasını istiyorum. Keşke böyle bir yasa çıksa ya. Ben de şu anda yanlış bilgi veriyorsam beni de cezalandırırsa. Böyle bir yasa çıkmasını çok isterim yani. Eline oklavayı alan çıkıyor abi televizyona yani. Bu nasıl, ben de yani bu nasıl bir özgüvendi bu oklavaya? Bu alıyor oklavayı. Anlat saçmalıyorlar ya. Şimdi sadece dördüncü nesil uçakları anlatacağım bu videoda ve dört buçuk neden olmaz onu detaylı bir girelim arkadaşlar. İlk defa sizden bir şey istiyorum, biliyorsunuz ben bu işi para için yapmıyorum. Bak ben siz bu videoda, e, bu ka- kanalda katıl butonu yok, hiçbir zaman olmayacak. Ben sizden para pulu istemiyorum. Benim reklamlarımı da seyretmeyin, geçin diyorum. Ama lütfen bu videoyu lütfen şu like tuşuna basın. Ben de bunu yeni öğrendim. Yani video çok beğenildiği zaman yeni başka insanların önüne çıkartıyormuş YouTube algoritması bu videoları. Lütfen sizden ilk, ilk ve son kez rica ediyorum. Şu videoyu like'ları bir atın, atın şu like'ları. Like sayısı yükselsin. İnsanların önüne çıksın şu video. Para için yapmıyorum ben bu işi biliyorsunuz. Yoksa umurumda değil yani. Yani gecenin bak Allah aşkına sabah dört, dört otuz ikisine video çekiyorum yani. Vallahi ayıptır. Yani arkadaşlar bin dokuz yüz yetmişli yılların ortalarına doğru dördüncü nesil uçak çalışmaları bir işte sonuca vardı. F on beş A'nın ilk uçuşuyla, yani daha doğrusu Y F on beşte dördüncü nesil uçakların ilk uçuşu gerçekleşmiş oldu. Birçok uzmana göre e, F on beş üçüncü nesil bir uçaktır ki ben öyle düşünmüyorum. Ben F on beşin ilk dördüncü nesil uçak olduğunu düşünenlerdenim. Bunun da sebebi, yani düşünmeyen, F on beşin üçüncü nesil kabul edenlerin de çok güçlü argümanları var. Onu da söyleyeyim. F on beş askeri havacılığa hiçbir devrimsel hiçbir şey katmayan, bir önceki F dört neyse aynı teknolojiyle uçan, yani üçüncü nesil de F dörtten On, o teknoloji uçan bir uçak olduğunu iddia ediyor bu insanlar. O yüzden yeni bir devrimsel bir şey, yeni bir teknoloji katmadığı için askeri havacılığı F on beş, A modeli yani ilk F on beş, F on beşi de üçüncü nesil olarak kabul edenler var. İlk dördüncü nesil olarak da F on altı yani Y F on altıyı, e, ilk işte F on altı prototipini F on altıyı ilk dördüncü nesil uçak olarak kabul eden insanlar var ki ben böyle düşünmüyorum. Bana göre F on beş bir dördüncü nesil uçaktır. Benim de sebebim şu: F on beş dünyada ilk defa kusursuz aerodinamik tasarımın vücut bulduğu ilk uçaktır ki bu bence bir devrimdir. Yani aerodinamik anlamda, yani bir aviyonik anlamda veya hidrolik veya mekanik anlamda bir devrim olmasa da veya metal işleme, gövde tasarımı konusunda bir e, devrim olmasa da aerodinamik kusursuzluğun ilk örneği F on beş olduğu için bir dördüncü nesil olarak uçak olarak kabul edenlerdenim ben bu uçağı. O da nedir? Yani mesela F on beşten önceki uçaklar, mesela F dört olabilir, F yüz olabilir. Yani uçak pilotları hem düşmanla hem kendi uçaklarıyla savaşmak zorunda kalıyorlardı. Mesela F dörtte örnek olarak e, alçak irtifada, düşük süratle, yüksek hücum atışıyla yakalanırsanız uçak çıkamazsın. Orijinal çakar yani, uçağı çakarsınız. Veya F yüz uçaklarında işte Sabre Dance dediğimiz uçağın virile girip çıkamaması veya F yüz dörtte uçağın perde vites hızına çok hızlı yaklaşması, uçmak için yüksek sürate muhtaç olması gibi aerodinamik kusurlar vardı daha önceki birinci, ikinci, üçüncü nesil uçaklarda. Ama F on beş ile beraber bu yok olduğu için ben F on beşi dördüncü nesil olarak kabul ediyorum. Buraları hızlı geçiyorum. Arkadaşlar size işte Sabre Dance dediğim şeyi bir örnek vermek istiyorum. Bu işte uçak kalkış sırasında bu şeyi yaşıyor. Bu bir F yüz uçağı. E, motorda işte kompresör stall arızası oluyor galiba, öyle sanıyorum ki. O uçak bak bütün dengesini kaybediyor. En ufak bir güç dalgalanmasında uçak bak pilot bütün çabasına rağmen bak uçağı çakıyor. Çok kötü bir ölüm gerçekten. Ee, bu mesela bu uçağın kalkarken F yüzlerin kalkış sırasında yaşamış olduğu bir kaza, Sabre Dance dedikleri bir ünlü bir hastalık bu F yüz uçaklarında. Arkadaşlar bu da bir başka F yüz uçağının işte iniş sırasındaki yaşadığı kaza. Pilot pistin tam ortaya başını tutturamadığı için biraz daha yükseleyim öyle ineyim diyor. O arada gazı bir anda açınca uçak kompresör stolu arızası yaşıyor. Motorda güç dalgalanması olunca bütün bütün çabasına rağmen bakın çok kötü bölüm gerçekten. Hatta bu kazadan sonra bu pilot için bir şarkı yazılmıştı. Çok e, acıklı bir şarkı, böyle böyle arabesk bir şarkı. Çok kötü bölüm. İşte ikinci nesil uçaklar böyleydi yani pilot düşmanla beraber kendi uçağıyla da savaşıyordu. Yani uçağı kontrol altında tutmak çok zordu. İşte F on beşle beraber kusursuz aerodinamik tasarım gelmiş olduğu için bu tip kazaları artık bir daha görmedik. Dördüncü nesil uçakların bir kısmı yetmişli yılların içerisinde ortalarına, bir kısmı seksenli yılların başına dayanan uçaklar. Bu uçaklar nedir? İşte F on beş, F on altı, Eurofighter, işte Rafale, Gripen gibi Avrupa'da üretilen uçaklar, işte Mirage iki gibi uçaklar. Yani bunların hepsi alayı, yani Avrupa'nın üretim uçaklarının hepsi dördüncü nesil uçaklar. İşte F on altı, MiG yirmi dokuz, işte Sovyet karşı, işte MiG otuz bir, kimine göre üçüncü nesil, dört kabul edenler var. Bunlar dördüncü, MiG yirmi dokuz, dördüncü nesil olarak kabul edilen uçaklardır. Veya Su otuz beş ki bana göre Su elli yedi, Su elli yedi neden beşinci nesil olmadığını linkle video seyrederek görebilirsiniz. Bunlar dördüncü nesil uçaklardır.
Şimdi seksenli konuya giriyorum. dört buçuk niye olamaz? seksenli yılların ortalığına doğru yarı iletken teknolojisinde, yani yarı benim e, meslekim, meslekim, e, mesleğimden dolayı biliyorum. Yarı iletken teknolojisinde, e, transistör işleme teknolojisinde, tristör teknolojilerinde, diyot, diyot teknolojilerinde, yarı iletken teknolojilerinde çok büyük atılımlar oldu dünyada. Bu sayede ne oldu? Dördüncü nesil uçaklar artık bir kabuk haline aldılar. Yani zaten kusursuz aerodinamik tasarımlı olan uçak, örnek olarak söylüyorum. F on altı buna çok güzel bir örnektir. Çok sayıda blokları var. F on beş şöyle, işte F on beş A var, C var, işte F on beş X var, F on beş E var. Bunlar birçoğu aviyonik modernizasyonlardan geçerek bloklara ve işte versiyonlara ayrılan uçaklar. F on altı blokları buna çok güzel bir örnektir. Şimdi mesela örnek olarak F on altı blok birin A N A P G altmış altı radarını biz söküyoruz. Ne yapıyoruz günümüzde? İşte A N A P G altmış sekiz radarı koyuyoruz. Onun işte versiyon biri var, versiyon ikisi var. V bir, V iki versiyon, V versiyon demek. A N A P G altmış sekiz V dokuza kadar çıkıyor. Bizim şu an kullanmakta olduğumuz işte günümüzde NATO'nun ana muharebe uçağı olan Blok elli Plus seviyesindeki F on altıların radarı mesela. A N A P G, A N A P G altmış sekiz V dokuz radarı, versiyon dokuz radarı gibi radarlar veya diğer kokpit içi aviyonikler, uçan diğer aviyonikleri, uçuş bilgisayarı olabilir, savaş bilgisayarı olabilir, veri yolları olabilir, boardları olabilir, Link on altı yeteneği olabilir, diğer linkler olabilir, silahlar olabilir. Uçağın aynı hacme daha çok kapasiteli iş yapan bilgisayarlar ve cihazlar koyabilmeye başladık. Bu yarı iletken teknolojisindeki artıştan dolayı. O yüzden bu kabuk haline dönüşen bu uçaklarda çok kısa süre çok farklı, farklı versiyon ve modeller çıkmaya başladı. Mesela F on altının blokları, F on beşin modelleri gibi. İşte Eurofighter var, çok güzel bir örnek. Trench bir, Trench iki, Trench üç, Trench dört, bunlar yani hep aviyonik e, modernizasyonlar bunlar. İşte bunların hepsi dördüncü nesil uçaklar. Yani dört buçuk diye bir şey dünyada yok. Uçağı modernize ediyorsunuz. Atıyorum F on altı blok otuz oluyor, blok kırk. kırk oluyor, kırk işte elli oluyor, elli plus oluyor. İşte yetmiş oluyor bu şekilde. dört buçuk diye bir şey bilimsel olarak yoktur. Bunu bana bilimsel olarak, bilimsel olarak ispat eden her bir insana ben bütün herkesin önünde söylüyorum. Bakın açık açık söylüyorum. Bunu da bir yani ne isteyen istediği gibi kabul etsin. Ben maddi değeri olan ve sahip olduğum ve bir maddi değeri olan her şeyi o insana ben üzerine geçireceğim arkadaşlar. Devredeceğim. Buçuk diye bir şey yok. Buçuk ne demek ya buçuk? Bakın şimdi şöyle örnek vereyim. Daha iyi anlayacaksınız. Şimdi biz Türkiye olarak dünyada iki ülkenin sadece kullandığı bir uçak vardı. F yüz dört uçağının S modeli, F yüz dört S. Biz F yüz dört G'leri kullanırken işte Kanada'dan sonra C F yüz dörtleri aldık. Sonra da şeyden, İtalya'dan sıfır üretim kırk tane sıfır F yüz dört S uçağını aldık. F yüz dörtler normalde ilk çıktıkları zaman ikinci nesil uçaktı. Bunlar işte Amerika'nın bu Century serisiydi, yani serisi dediğimiz yani yüz yıl serisinin çok tipik bir örneğidir F yüz dört. Çok net bir ikinci nesil uçaktır. F yüz dörtten bahsediyorum. İşte F yüz dört çıktı. A modeli, C modeli, sonra NATO'nun ana muharebe uçağı olan F yüz dört G modelini biz ve bütün Avrupa, bütün NATO üyesi ülkeler hemen hemen işte birkaç ülke, Fransa falan birkaç ülke hariç hepimiz kullandık.
Sonra bu uçak çok büyük bir modernizasyondan geçti. Bakın. F yüz dört'ün S modeli çıktı. S, S de oradaki S Sparrow. Sparrow füzesi atma yeteneği, yani yarı aktif radar güdümlü füze atma yeteneği kavuştu F yüz dört S'ler. Veya İtalya'daki modeli S-Spike füzesi atıyordu. O da bir e, güdümlü füzedir. Biz bunu e, İtalya ile beraber F yüz dört S uçağını kullanan dünyadaki iki hava kuvvetleri, biri Türk Hava Kuvvetleri'dir. İtalya ve Türkiye kullanmıştır. Şimdi bu uçak inanılmaz bir modernizasyondan geçti. F yüz dört G oldu önce, e, NATO ana muharebe uçağı. O daha da modernize edildi. F yüz dört S oldu. Sonra İtalya, biz kendi F yüz dört S'lerimizi emekli ettik de F on altıya geçtikten sonra İtalya e, Amerika'dan işte e, F on altı kiralamıştı. F on altı A blok on beş miydi? Blok on hatırlamıyorum. Kiralamıştı F on altı A. Eurofighter uçakları gelene kadar kendi elindeki F yüz dört S'leri, buraya çok iyi dinleyin. F yüz dört S'leri bir kere daha modernizasyondan geçirdi. Önce F yüz dört S A S A ve sonrasında F yüz dört S ASAM modernizasyona soktu. İtalya kendi F yüz dörtleri. İnanılmaz bir modernizasyondu bu. Ya uçaklara F yüz dört S ASAM'larda I F F sistemi vardı ya. Ondan sonra işte G P S'te yol bulma, e, navigasyon sistemleri var. Yani bir dördüncü nesil uçaktaki bütün ama bütün aviyonikler o zamanki dördüncü nesil uçaklardaki F yüz dört S ASAM uçaklara konmuştu. Ebe gerizekalılar, daha kibar söyleyemiyorum yani. O uçak inanılmaz bir modernizasyona geçtikten sonra niye siz F yüz dört'e iki buçukuncu nesil demiyorsunuz o zaman? Yani gerizekalılar. Siz bunu bilerek söylüyorsunuz, söylüyorsanız, bilerek söylüyorsanız yalancısınız. Bilmeden söylüyorsanız gerizekalısınız. Bir örnek daha veriyorum. Şu an bize kullanmakta olduğumuz F dört E yirmi yirmi Terminator uçakları. İnanılmaz inanılmaz modernize uçaklar. Fabrika çıkışı hormonsuz F dört E'lere göre bizim kullandıkları Terminator modernizasyondan geçirdik biz bunları. Ve inanılmaz aviyonik yetenekler kazandılar. Çok nadide acar bir saldırı uçağı haline geldiler. Benzer şekilde Yunanistan kendi F dört E'leri Yunanistan I C E modernizasyondan geçirdi ve o uçaklar AMRAAM atabilir hale geldi ya. Devam ediyorum. Mesela bizim F dört E'lerimiz, Türk Hava Kuvvetleri ilk defa S A R G M T I özelliğiyle F dört E Terminator uçaklarıyla biz kavuştuk bu yeteneğe. Yani S A R G M T I nedir? Öyle muhteşem bir radarı var ki bizim F dört E'lerin. Muhteşem bir radar. Yerin bir fotoğrafını çekiyor. Bir daha bir fotoğrafı çekiyor. Çok kısa sürede oluyor tabii. Ben bir şey uzatarak anlatıyorum. O iki fotoğrafı karşılaştırıyor şimdi uçak. O iki fotoğraf arasında bir hareket eden bir yer değiştiren bir cisim varsa orada bir hedef olduğunu anlıyor. Bu dönmekte olan bir radar anteni olabilir, hareket eden bir tank olabilir, bir komutanın, düşman komutanı gitti, araç olabilir, başka bir şey olabilir. En ufak bir hareketi algılayan Bir radarı var. F dört E Terminator uçaklarımızın, yani S A R G M T I özelliği var. Bizim F on altılarımız, Türk Hava Kuvvetleri'nin F on altıları bu S A R G M T I özelliğine C C I P modernizasyonu sonrasında kavuştuk biz. Yani nedir? A N H P G altmış sekiz V dokuz radarları bizim F on altılara C C I P modernizasyonu takıldıktan sonra bizim F on altılar S A R G M T I özelliğine kavuştular. Ve sıfır aldığımız, e, Blok elli Plus'larda var bu. Yani şimdi şunu söylemek istiyorum. Şimdi fabrika çıkışı F dört E ile bizim Terminatörlerimiz arasında inanılmaz bir aviyonik fark var. İnanılmaz. E niye peki o zaman fabrika çıkışı F dörtler, E'ler üçüncü nesilse biz niye Terminatörleri üç buçukuncu nesil demiyoruz? Ben gerizekalılar, şunu anlat bakayım bunu. Ha? Bu kadar mı kafa yok sizde ya? Ya iki, bak bir buçukuncu nesil yok. İki buçuk yok. Üç buçuk yok ama dört buçuk var. Ya sen bana... Ya siz nasıl bir insansınız ya? <laughs> Vallahi yani bunu anlatmakta zorlanıyorum. Ya dört yetmiş beş diyen var ya. Bak bir de şu var bak. dört yetmiş beş bak dört buçuk diyen var. dört yetmiş beş or-, orası sıfır yirmi beş atlıyor bak. dörtten dört buçukuncu nesile sıfır elli yani yarım yani sıfır elli, e, basamak atlıyor. Ondan sonra sıfır yirmi beş yirmi beş atlamaya başlıyor yani bak. dört buçukuncu nesil dört yetmiş beşinci nesil. dört yetmiş beş. dört yetmiş beş plus dört yetmiş beş plus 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 diyen var. Yani World Plus, Elite Plus filan böyle saçma sapan konuşanlar var. Ya şunlardan bir tanesi bir denk gelsem bir gün diyeceğim ki kardeş dört yetmiş dört ile dört yetmiş beş neslinin farkını neye göre ayırıyorsun diyeceğim. Kafasına göre nesil yaratıyor herifler ya. Bunlar bilimsel hiçbir karşılığı olmayan saçma sapan şeylerdir. dört buçuk nesil diye bir şey yoktur. Benim takipçilerim en azından bunu lütfen kullanmayın özel hayatınızda. Ben daha önce çıkmış olduğum, ona söyleyeyim bak kendi kendimi eleştiriyorum şu anda. Yani ben egosuz bir insanım. Benim ağzımdan da dört buçukuncu nesil lafı çıktığı oldu mesela. Tolga Özbek'in e, kanalında ben F on beşleri anlatırken söylediğim bir şey. Hakan Kılıç'a çıktığımı Gerçek T V'de söylüyorum. Ama o kanallarda ben şimdi misafir olarak çıktığım için istediğim gibi konuşamıyorum zaten. Yani şimdi kendi kanalımı rahat rahat söylüyorum. dört buçukuncu nesil benim ben de sözüm, babam da sözüm yoktur. dört yetmiş beş yoktur. Bir uçak ya bir, ya iki, ya üç, ya dört, ya beştir. Modernize edilmiş olabilir. Kendi içinde patchli, e, e, level'ları olabilir, e, blokları olabilir, versiyonları olabilir ama buçuk diye bir şey olamaz. dört yetmiş beş olur. E peki ben başka bir şey sorayım o zaman bu geri zekalı arkadaşlara. Şimdi F otuz beş beşinci nesil değil mi? beşinci nesil. Peki. Evet değerli kardeşim benim. Beş zeka küpü. F otuz beş ilk çıkan, ilk uçan modeliyle yani ilk üretime, seri üretime giren model günümüzdekinin alakası yok yazılımlarının. E geliş daha da gelişiyor. E o zaman şu anki F otuz beş size göre beş buçukuncu nesil oluyor. Öyle mi yavrum benim? Öyle mi? Değil. Öyle değil. Değil işte. Buçuk diye bir şey yoktur. Dört buçukuncu nesil yoktur. Bunu lütfen Ee, ya benim takipçilerim en azından bilinçlensin, kullanmasınlar. Yani gerçek bu işi bilen mühendisler, işte uçak mühendisi olsun, aviyonik mühendisleri olsun, kullanmıyoruz biz yani zaten ama siz de kullanmayın lütfen. Yani saçı başı yoluyorum ya. Ya televizyonlarda söyleyenler var, Twitter üstadları zaten şey olmuş. Yani artık yoldan çıkmışlar. Ama benim naçizane beni seven, beni takip eden kardeşlerime ricam, buçuk diye bir şey yoktur değerli kardeşlerim. Nasıl üç buçuk yok? İşte anlattık. iki buçuk yok. Ya şu F yüz dört S ASAM uçağıyla fabrika çıkışı ilk F yüz dört A'ya bakın. Adı F yüz dört sadece ya. En ufak ne motorundan ne aviyonenin ne radarı ne kokpiti hiçbir alakası olmayan bir uçak. Dağlar kadar fark var ama ikisi de ikinci nesil. İki buçuk değil. Yunanların ee, F dört E A U P'ları yani veya bizim Terminatörler üç buçuk değil, üç. Bütün dördüncü nesil uçaklarda dört. Ya bugün bir tane video seyrediyorum. İşte bir YouTube kanalı. Onu artık örgütlü cinayette mücadele seriyle işlesem mi işlemesem mi artık yani kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. Adam şey diyor ya. Bak lafa bak lafa. F on altı dördüncü nesilmiş. Evet doğru. F on sekiz beş, dört buçuk nesilmiş. Ya bunlar aynı F on sekiz yani felsefesi anlattım. İşte kanalda videosu var, izleyin. Ya bu böyle konuşan insanlara lütfen bir de sizden bir şey rica ediyorum. Bunların altına girip yorum yazın. Bana değil onlara. Ee, bilinçlensin şu yüzden. Yani şu yardımcı olun bana. Ba- para istemiyorum sizden. Bana manevi olarak yardımcı olun. Şu söylediğim videoyu yayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.